Evet. Kıymetli bir taraftan da anlatalım. Yavrular büyümüş.
Evet, evet hocam, büyüdü maşallah.
Senin
Anneler işte devamlı getiriyor. Ağızlarına kusuyor, besliyor. Yani bunlar 21 günde uçmaya başlarmış hocam yani. Bu ay sonunda uçar. İlk röportajımız zaten bir 10-15 gün olmuştu.
bu üveyikler değil mi? Üveyik yavruları.
Evet, evet hocam. Evet hocam.
Üveyik yavruları.
Evet hocam, çok güzel üveyik yavruları.
Senin dükkanın içindeler. <laughs>
Serinler. Bir de kediden korunuyorlar. Bura onlar için daha sağlam yer.
Korunuyor.
Evet. Giden bir tanesi düşmüştü. Aldım yukarı koydum. Hiç şey yapmadı yani. Ürkmedi falan.
Ürkmediler.
Yok yok hocam, yok.
Maşallah, maşallah. Maşallah. Çok teşekkür.